Evet, selam arkadaşlar. Burada güzel bir göl var. Burası neresi? Burası Kayseri'de bulunan ERCİYES Üniversitesi'nin içi. Burada yürüyüş yaparken günlük 10 kilometre yürüyüş yapıyorum. Şekeri düşürmek için. Burada yeni yeni keşfettim sayılır. Şöyle inelim merdivenle. Burada güzel yerler var ama dediğim gibi buralar da bakımsız kalmış. Şu anda sudan kötü bir koku geliyor yani. Gelmiyor değil. İçinde ördekler mördekler var herhalde de fazla değil. Kafeteryalar. Buralar kafeteryaymış. Şurada var kafeterya, seyirlik yer yapmışlar ama herhalde sanırım pandemiden dolayı kapanmış desem hiç açılmamış ki kapansın. Buranın suyu çekilmiş. Daha önceden gelmiştim. Burada iskele varmış, yürüyen iskele. O iskele de dağılmış. Şimdi oraya çıkmak isterim de tahtalar çürük olur. Çünkü hiç bakım yapılmamış. Buradaki tahtalar çürümüş. Oralarda muhtemelen çürümüştür. Evet, şuradan bir yol gördüm. Bol bol kurbağa var. Gel. Bol bol kurbağa var. Şuradan bir yol gördüm. Buradan gidelim bakalım. Öf, hep sinek dolu. Şöyle suya bir bakıyorum da öyle balık yavrusu malık yavrusu da sanmıyorum olacağını. Gölün içine de ufak havuzlar yapmışlar bitkiler için ama yani burasını yapmışlar, bırakmışlar. Su da çekilmiş zaten. Şuradaki kafeteryalar vardı, hep kapanmış. Burası da Kayseri SSK Sosyal Güvenlik Kurumu. Hemen arkasında. Yani buraya gelmek istiyorsanız Sosyal Güvenlik Kurumu binasının arka tarafı arkadaşlar. Burası da ERCİYES Üniversitesi zaten. Yani su çekilmiş, azalmış. Yani buradan gideceğim de ne kadar sağlam, ne kadar güvenli bilmiyorum. Gidelim bakalım. Düşersek de bir şey olmaz zaten. Telefonu düşürmeyek. Önemli olan o. <coughs> Burada bol bol kurbağa var.
Saat şu anda 6'yı 20 geçiyor. Akşam 18.10. Evet. Kurbağalı Dere. Kurbağalı Göl yani. Buranın adı Göl Kafe'ymiş arkadaşlar. Karşıda kafe var ama tabii su kirli ve kokuyor. Suyu da böyle havalandırıyorlar. Buralara balık malık yavru satsalarmış. Sazan mazan. Alabalık ne olurmuş da. Evet. Fıskiyelere yaklaştıkça serinlik geliyor tabii de. Şöyle geçelim. Hop. Evet, kurbağalara bakın. Hepsi maşallah koca koca tosun gibi. Kaçtılar. Evet. Böyle bir yer. Haydi görüşürüz.